Merhabalar, atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önce aynı örnekte boyunluk ve çok güzel bir dikdörtgen şal yapmıştık. İpimden de biraz artmıştı. Beresini çalışacağımı söylemiştim sizlere. Onu hazırladım ve hemen paylaşmak istedim sizlerle. Bu örnek benim bu seneki en favori örneğim oldu. Hem çok kolay hem yumuşacık bir dokusu var ve sıcakta tutuyor. Pufidik pufidik bir yapıda. Bu bere de ebruli iplik kullandım. Oldukça basit, birkaç püf noktası var. Ee, o püf noktalarını paylaşırken neleri değiştirebiliriz onlardan da bahsedeceğim. Nasıl boyutunu ayarladığımızdan da bahsediyor olacağım. Ee, yeni öreceğim ipliğim de yine ebruli simli bir iplik olacak. Şimdi tığ numaralarıyla ve püf noktalarıyla vererek beremize başlayalım. Burada çok belli olmuyor olabilir ama alt kısmı benim aslında şurada hazırda ettim. Berelerimde kullandığım tığ işi lastik. Bu berede alt kısımda eğer elinizde varsa üç farklı numarada tığ kullanıyorum aslında. Yoksa da elimizin sıkılığını birazcık ayarlayarak yapacağız. Lastiğimizin daha sıkı olması için üç milimlik tığla yapacağım. Bu ipime bunlar uygun. Sonra bu kısımda bir genişlik sağlamak için dört milim tığa geçeceğim. Bitirirken de burası çok kavislenmesin, biraz derli toplu olsun diye üç buçuk milimlik tığla bitireceğim. Ama sizde bu kadar numara yoksa bu ikisiyle de rahatlıkla örebilirsiniz. üç ile başlarsınız. dört ile ördükten sonra yine üç ile tamamlayabilirsiniz. Ya da elinizin sıkılığını değiştirebilirsiniz. Bu arada bu, bu, e, tığ numaralarını kaldırabilecek ip için verdiğim numaralar. İpiniz daha ince ya da daha kalınsa aynı yarım milimetrelik değişikliklerle üç farklı tığ kullanmanız mümkün. Şimdi beremizin önce alt lastik kısmını öreceğiz ve bunu üç milimlik tığla öreceğiz. Şimdi bunun için bu tip berelerimde kullandığım tığ işi lastiği kullanacağız. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir yapıyorum. Sonrasında bu dipteki zincirim bir öncekinin içine batarak sık iğneler oluşturacağız. on tane sık iğne olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir zincir yapıp dönüyorum. Şimdi bu üstteki saç örgüsü formunu görüyorsunuz. Şöyle çevirdiğimde lastik olabilmesi için bu saç örgüsü formunun sadece arkasındaki ilmeği, bakın tek ilmeği alarak yine sık iğne yapacağız on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kısımda da yine tek ilmeği alıyorum ve on. Bir zincir yapıp dönüyorum. Ve yine aynı sistem, sadece arkadaki tek ilmek. Bunu ister çocuk ister yetişkin olsun hiç fark etmez. Kafa çevrenizi saracak kadar, tabi gerdirerek yapacaksınız. Kafa çevrenizi saracak kadar örmeniz lazım. Bu şekilde e, yani kaç sıra kaç zincirle hiç uğraşmıyoruz. Ölçümüzü kendimiz alıyoruz. Tabi standart bir şey yapmak isterseniz e, ortalama, yani kendi kafanızı ölçüp bir yetişkin için, işte çocuklar için de bir sabit ölçü alabilirsiniz. Çünkü lastik olduğu için zaten esneyecektir. Şöyle bakın, yol yol şeyleri görmeye başladık. Bu on taneyi değiştirmemeye gayret ediyoruz. Şimdi ben de bir taraftan ördüm, az önce gösterdim. Kafa çevrem kadar örüp e, sonrasında örneğimizi kurmaya başlayacağız. Evet, ben ördüm. Hiç esnetmeden ölçüm yaptığımda, hiç bakın esnetmiyorum. Yaklaşık şöyle otuz dokuz buçuk kırk santim kadar olmuş. Buradan sonra kapatarak ipliğimi hiç koparmadan devam ediyor olacağım. Yine üç milimlik tığımlayım. Bunu da birleştirirken yine bir zincir yapıp dönüyorum. Şöyle. Aynı örgü işlemini yapacağım. Yani ne yapıyorduk? Arka ilmeği yakalıyorduk. Bu sefer farklı olarak karşısındaki başlangıç zincirimin de şu arkasında kullanılmayan tek kanadı vardı. Onu da yakalayacağım. Şu kısmı. Ve de potluk yapmasın diye kaydırmayla birleştiriyorum. Sık iğne biraz kalınlık oluşturabilir. Bir buradan, bir karşısında.
Birer birer yukarıya doğru şöyle çıkıyorum. Bir buradan, bir buradan. Bir buradan, bir buradan. Arka ilmek, karşıdaki ilmek. Arka ilmek, karşıdaki ilmek. Arka ilmek, karşıdaki ilmek. Bu şekilde üst kısma kadar geldik. Lastiğimin sıkı olması için üç milimlik tığımla örmüştüm. Bakın birleşti, hiç belli bile olmaz. Şimdi bunu bırakacağım. Üst kısımda bir genişlik istediğim için dört milimlik tığıma geçiyorum. Örneğimi kurmak için bir zemin hazırlayacağım. Bir zincir yaptım ve de bir sıra sık iğne örüyorum. Bu benim bir sonraki sırada örneğimi kurmama yarayacak. Bir sayı yok. Bakın bir tepeye battım, bir şu iç kısma. Bir şuradaki boşlukları şöyle delik olacak şekilde batmamaya çalışıyorum. Bir tepeye batıyorum. Bir boşluğa. Siz daha böyle gevşek bir bere isterseniz buradaki sık iğne sayınızı daha fazla yapmak adına dip dibe de batabilirsiniz. Yani öyle bir durumda ne olur? Şöyle göstereyim. Ben ne yaptım? Bir tepeye bir dibe batıyoruz ya. Bu dip kısımda bir buraya batarsınız. Bir de şu yandaki boşluğa bu şekilde bu kısımda fazla sayıda sık iğne yaparsanız üst kısımda buradan sonra genişleyecektir. Ama benim için böyle bir genişlik yeter. Çünkü tığ numaramı da değiştirdiğim için zaten bir bollaşma söz konusu olacak. Bu şekilde bir tepeye bir dibe olacak şekilde bütün sıramı dolaşıp geliyorum. Başladığımız noktaya kadar geldik. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesine bağladık ve bir zemin oluşturduk. Şimdi artık örneğimizi kurabiliriz. Örneğimizi birinci sırada kuracağız. Sonrasında spiral şeklinde örmeye devam edeceğiz. Yani bir sıra üste çıkma diye bir şey olmayacak. Ama yaptığımızda daha net anlaşılacak şimdi. Şimdi böyle ipliğimi birazcık bir santim kadar uzatıyorum. Doladım. Aynı noktaya battım. Şöyle ve bir tane aslında fıstık elde ettim. Şimdi başlıyoruz. Örneğimizin temel prensibi ters V'ler ama puf V'ler. Şöyle ki en son battığımız yere batarak bir tane başını aldım. Bir sonraki sık iğnenin içine de bir tane batarak hepsini topluyorum. Arada herhangi bir zincirim falan yok. Başını aldım. Son battığımız yere ve bir sonrasına. Bakın yani bir sekiz milim kadar aslında, yani bir santime yakın bir şekilde çekerek yapıyorum. Bunu çok uzatırsanız biraz güzel durmuyor. O yüzden ortalama bir boyda çekmek lazım ama çok da sıkmamak gerekiyor. Son nokta ve bir adım ileri.
Son nokta ve bir adım ileri. Biraz fazla ip gider ama sıcacık tutacak bir bereniz olur. Ve bir sonraki adım. Aslında iki batım yapıyoruz ama toplamda bir adım ilerliyoruz. Bir dibine, bir sonraki adıma. Bir dibe, bir sonraki adıma. Örneğin tamamı bu. Tersi yüzü falan yok. Zaten bu şekilde döne döne öreceğiz. Hep ön yüzünden örüyor olacağız. Şöyle görüyorsunuz. Bir dibe, bir adım sonraya. Bir dibe, sonra bir adım sonraya. Böyle puf puf bir görüntü olmakta. Arka kısmı da çok güzel, ön kısmı da çok güzel. Birer birer böyle adımlar atarak son kısma gidiyoruz. Önemli olan çünkü buradan yukarıya geçiş, sonrasında bir daha üst sıraya geçmek diye bir şey yok. Dediğim gibi döne döne öreceğiz dört milimlik tığımızda. Şimdi ben de örüp tekrar başlangıç noktasına geliyorum. İlk sıramızın sonuna gidiyoruz. Örnekli kısımda bakın şöyle bir marullanma olacak. Bu çok normal. Zaten beremin üst kısmının açılmasını istiyorum. Son noktaya doğru gelirken şuradayım bakın. Bir adımım kaldı. Onu da attım. Kapattım. Şimdi burası önemli. Sadece bunu bir kerelik yapıyoruz. Son battığımız yere battık. Sonra başlangıçta tek bir tane yapmıştık hatırlıyorsunuz. Onun önünde minik bir boşluk vardır. O boşluğun içine de batarak devam ediyoruz. Artık bundan sonra önce bu boşluğun içi, sonra her bir şu tepelerde zaten büyük büyük boşlukları görürsünüz. Bakın geçiş noktalarımı. Bunların içine yaparak ilerliyoruz. Yani bir üst sıraya çıkma diye artık bir durumumuz yok. Burada ilk sıradan sonra bunu ayarladıktan sonra öreceğiz. Başladığımız yer yaklaşık bellidir. Yani şu benim bağlama noktam biliyorsunuz. Bunun hizası. Ama bir öncesi bir sonrası inanın hiç fark etmez. Berenin tepe kısmı zaten büzüldüğü için oradaki kısım hiç belli bile olmuyor. Görüyorsunuz böyle. Bir kendi dibi, bir adım ileri. Bir kendi dibi, bir adım ileri. Dediğim gibi bu senenin en çok sevdiğim örneği bu oldu. Boyunluk, bir şal, şimdi de beresini yapıyorum. E, vaktim olsa keşke bir yeleğini, hırkasını da yapmak isterim ama tabii onlar için şu anda ne yazık ki vaktim yok. Ama eminim sizler bu örneği e, yapacaksınız.
O ürünlerinizde de düz bir şekilde başlayıp bitirmede dikdörtgen e, şeklindeki şalımda izleyebilirsiniz. Onları da videonun sonuna ekleyeceğim. Evet, bundan sonrasında artık bakın her aralıkta çalışıyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Şuradan artık farkındaysanız yukarı çıkma sırası yok. Yani buradan da hiç aralık vermeden devam edeceğiz. Peki dört milimlik tığımızla buna ne kadar devam edeceğiz? Benim ölçülerimde lastiğin başladığı noktadan, burada lastikte ben on tane sık iğne yaptım. Bakın yaklaşık dört buçuk santim oldu. Sizler kendi ipinize göre bunu bu ölçüye gelecek şekilde de ayarlayabilirsiniz. İpiniz daha ince ise on üç zincirde de olur. İpiniz daha kalınsa sekiz zincirde bile olabilir. Bunu lastiğin başından itibaren on beş santim oluncaya kadar örüyorum ben. Sonra üç buçuk milimlik tığla örgüme devam ediyorum, hafif toparlasın diye. Ama lastiğin başından itibaren on beş santim örüp geleceğim. Az önce söylediğim gibi artık bir yukarı çıkma işimiz yok. Döne döne örüp yaklaşık olarak şu birleştirmenin hizasında duracağım on beş santim sonra. Başlangıçtan on beş santim sonra hemen örüp geliyorum oraya kadar. Beremizde ilk on beş santimlik yeri ördük. Lastiğimizden itibaren ölçüyoruz demiştim. Şurası başladığım yer, bakın yaklaşık olarak o noktaya kadar geldim. Ölçü olarak da on beş santimi yakaladım. Buraya kadar dört milimlik tığla örmüştüm. Şimdi biraz daha toplanması için ki hiç arada ekstra arttırma yapmadım, bakın. Gayet genişledi. Çünkü bu lastikten sonra yaptığımız sık iğnelerle ve örnekle burayı açmış olduk. Şimdi biraz toparlaması adına üç buçuk milimlik tığla öreceğim. Eğer sizin elinizde bu yoksa direkt üç milimliğe de geçebilirsiniz. Örnekte herhangi bir değişiklik yok. Sadece tığ numaramı örüyorum. E, tığ numaramı değiştiriyorum pardon. E, eliniz eğer e, yani tığ numaralarınız bu kadar çeşitli değilse elinizi birazcık daha sıkarak yine örebilirsiniz. Bu noktadan itibaren pardon. Bunu ne kadar öreceğiz derseniz bunu da sekiz santim kadar öreceğiz. Yine ben en baştan ölçüm yapıyorum. Yani buradan bu milim üç buçuk milimlik tığımla Şu ana kadar on beş santimdi. Şimdi bununla yirmi üç santime kadar öreceğim. Yani aradaki iki, dört, altı, sekiz santimi bununla ördükten sonra son iki sıramız tepedeki toplama işlemi olacak. Bunu ya yine bununla yaparız ya da yanımızda ben üç milimlik, üç numara tığla başladığım için yanımda var. En son işlemimizdeki iki sıramızı bununla kapatacağız ve beremizi tamamlamış olacağız. Çok hızlı ilerliyor. Ben videoda arada başlangıçtan buraya kadar çekene kadar inanın hani bir, bir saat bile olmadı. Yarım saatte bu kadarlık, kırk dakikada bu kadarlık kısmı ördüm. Sizler de başında oturursanız eğer sabit bir şekilde böyle bir iki saatte rahatlıkla bitirirsiniz bu bereyi. Şimdi diğer parçayı da örüp geliyorum üstüne. Beremde yirmi üç santimi tamamladım. Sizler daha salaş isterseniz bunu yirmi beş santim kadar yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, bakın yirmi üç santim oldu hemen hemen. Bir sıra daha yapsam fazla olurdu. Şimdi kalan iki sıramızı üç milimetrelik e, tığı alacağım ve kapatma işlemini gerçekleştireceğim. Elinizde, evet, ben beremde yirmi üç santimi ördüm. Şöyle göstereyim size. Hep baştan ölçüm yapıyorum. Bakın yirmi üç santim oldu. Şimdi sizler daha salaş isterseniz e, arkaya doğru bunu yirmi beş santime kadar da çıkartabilirsiniz. Şimdi iki sırada da toplayacağız ve şöyle bir form olacak. Bunun için üç milimetrelik tığıma geri döndüm. Bir tane de işaretleyici alalım yanımıza. Eksiltmeyi nasıl yapıyoruz son iki sıramızda? Örerken ne yapıyorduk? Ee, ikişer, yani bir dibine bir adım da ileriye gidiyorduk. Şimdi eksiltmemizde bunu üç adımda yapacağız. Yani birer birer eksiltmiş olacağız. Önce kendi dibine. Sonra bir sonrakine. Zaten bu şekilde ilerledik. Şimdi farklı olarak başını alıp bir sonraki adıma da gidiyorum ve hepsini topluyorum. Böylece bir tane eksiltme aslında yapmış olacağım. Şu noktaya işaretleyicimi takayım. Buna iki sıra devam edeceğim. Tepeyi olabildiğince küçültmek hedefim. Tekrarlayalım. Bir adım dibe, bir adım ileriye, bir adım daha ileri, ileriye gidiyoruz. Üç kademede bu sefer tamamlıyoruz, topluyoruz. Hem örnek bozulmamış oluyor bu şekilde, hem de eksiltme yapmış oluyorum. Bir, iki, üç adım.
bir, iki, üç adımda. Daha şimdiden bile hem tığ numaramı küçülttüğüm için hem de bu yaptığım işlem sebebiyle hafif bir toparlanma olduğunu görebilirsiniz. Dibine, bir sonrakine ve bir sonrakine. Şöyle. Şimdi işaretleyicimin olduğu yere kadar bir sıra yapıp geleyim. Ne kadar fark ettiğini de göreceğiz ağız kısmında. Sıramızı tamamlıyoruz. Ama yeterince üst kısım kapanmadığı için aynı işlemi ben bir sıra daha yapacağım. iki, üç noktada bir, iki. Şimdi burası başladığım noktaydı. Yine devam ediyorum. Bir üst sıraya çıkmak diye bir şey yapmıyorum. bir, iki, üç. Çok önemli değil. Hani gözle de anlaşılabiliyor ama ben size net gösterebilmek adına bunu yapıyorum. Şu tepede bakın şöyle bir toparlanma oldu. Bir sıra daha yaptığım takdirde güzelce e, kapanacak ve kalan ufak boşluğu da bir iğne yardımıyla toparlayacağız. Yine üç adımda. Bu sırada da üç adımda gidiyoruz. Yani önce dibine, bir adım sonraya, sonra bir adım daha. Şöyle. E, pompon olarak tepeye ben e, diğerinde hazır pompon kullandım. Bunu da kendi ipinden yapacağım. Çok uygun renkte bir pomponum yok şu anda evde. E, ama dilediğiniz gibi hazır ya da kendi ipiyle yapacağınız bir e, pomponla zenginleştirebilirsiniz. Kullandığım ip şu anda kek ip. Onlar yüz elli gram. E, videonun sonunda size tam olarak kaç gramlık ip kullandığımı tartarak da göstereceğim. Şimdi yüz gramlık ip olmadığı için net e, şey veremedim şu anda. Bitireyim, tartacağım. Ama bir yumak yeterli olacaktır yüz gramlık bir yumakta diye düşünüyorum. Şöyle. Böyle kademeli tığ değiştirmeli bir bere daha örmüştüm geçen kış. Ve bere. E, o da çok güzel olmuştu. Elimde de hiç kalmadı aslında. Olsa şimdi tekrar hatırlatacaktım size ama e, yine videonun sonuna linkini ekleyeceğim onun da.
Ve siyahlı, beyazlı, kırmızılı bir bereydi. Tepe kısmına bakın ne kadar güzel küçüldü. Ve son olarak bir, iki ve üç. Tepeyi bir göstereyim size. Bir artık bir sıra daha gitmiyorum. Bunu da bu noktada ipliğimden şuradan biraz mesafe bırakıp koparacağım. Şunun içinden geçiyor, geçiriyorum ve şimdi de yün iğnesi yardımıyla tepeyi e, büzüştüreceğiz. Bu noktada beremi ters çeviriyorum. Bu arada iç dışlı kullanılabilir bu bere. Hem arka yüzü hem ön yüzü gayet güzel. Bakın diğer tarafı bu. Bu tarafı böyle. Çift taraflı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tepe kısmında da zaten boşlukları görüyorsunuzdur. Şöyle. Ben tel alırmış gibi o boşluklardan ipimi şöyle geçiriyorum yine, pardon. Zaten bu noktaya pompon e, geleceği için tepedeki o dikiş kısmı kapanmış olacak. Şu an beremizin iç kısmındayım. Şurası başladığımız nokta. Birazcık bir, adım, bir iki adım daha ileri gidiyorum. Ve de büzdük tepeyi, tamamen kapandı. Güzelce düğümlüyoruz iç kısmından. Henüz pomponunu yapmadım çünkü ip bunun ucundaydı. E, pompon yaparken de pompon yapma aletleri kullanıyorum ben. Yine onun da videosu kanalımda var ama sizler isterseniz eski usul kartonlarla e, yapabilirsiniz pomponunuzu. Şöyle bir noktadan daha düğüm yapalım ve ipimizi koparalım. Evet, beremiz hazır. Şöyle biraz daha açıyı ayarlayayım. Evet, gayet güzel. Ee, biraz salaş duran bir bere bu. Kafayı tamamen sarmıyor. Hafif arkaya doğru dökümlü duruyor. Ee, sizler daha da dökümlü olmasını isterseniz hem şu kısımdan genişletebilir hem de bunu yirmi beş yirmi altı santim böldükten sonra büzebilirsiniz. Bu renkte de çok güzel oldu. Ee, bu da benim şalımın takımı oldu. Ben çok sevdim.
Ee, bir oturuşta da örülen bir bere, keyifle de örülüyor. Sadece dediğim gibi bir tık fazla ip gittiğini düşünüyorum. Şimdi hemen tartalım birlikte ve videomuzu sonlandıralım. Evet, ne kadar ip gitti derseniz işte yaklaşık yetmiş gram kadar gitmiş. Buna pompon da yapacağımızı varsayarsak dolu dolu bir pompon için hani olsun yetmiş beş gram ama tabii yüz gramlık bir ipi almak gerekli. elli gramlık yumaklar da var artık, o yeterli gelmez. Ama yüz elli gramlık böyle bir e, bobininizle de rahatlıkla iki tane bere çıkartabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerim siz de keyif almışsınızdır. Instagram'da yine Atölye Hobim. Ee, oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ee, lütfen bu örgüyü denemediyseniz muhakkak deneyin. Çok keyifli, dediğim gibi her şeye de yakışır bir örnek. Ee, kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Devam etmem için benim için e, güzel bir motivasyon kaynağı oluyor yorum ve beğenileriniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.